Altı çubuklu olan pantolonluklarımız hem yana ayarlanabilir hem üste montaj olabilir şekilde e, kullanılabilir. Genişlikleri kırk santimden başlayıp yüz on santime kadar olan aradaki bütün ölçülere uygun pantolonluklar mevcuttur. altı tane çubuğu mevcut olup üzerinde kaydırmaz contaları vardır. Pantolon koyulduğu zaman pantolonlar kaymaz. Krom parlak üründen imal edilmiştir. Raylar mandaldan çıktıktan sonra dolabın içerisine belli mesafede ayarladıktan sonra teleskopik raylar takılıp daha sonra taraklar yerleştirildikten sonra kullanıma hazır hale gelir.
Montajımızı yapmadan önce içerisinde çıkan e, takozlarımızla e, menteşe tarafına gelen e, plastikleri rayla birlikte montaj yapıyoruz. Montaj yapılırken menteşeye gelmemesine, menteşe tarafına, e, menteşenin üzerine gelmemesine dikkat edersek daha e, kolay montaj yapabiliriz. Evet, rayımızı takıyoruz şimdi. Bu plastikler e, bir tane menteşe tarafına kurtarıyor. Eğer dolabınız modül dışındaysa, modülün ölçüsünden fazlaysa içerisine yanına daha fazla takviye yapmak gerekiyor. Bunu da e, suntadan vesaire e, başka parçalardan daha fazla takviye yapmak gerekebilir.
Raylarımızı ortalayıp bağladıktan sonra daha sonra pantolonluğumuzun taraklarını getirip raya geçirmek suretiyle takıyoruz ve montajımız bu şekliyle bitmiş oluyor ve kullanıma hazır hale geliyor pantolonluklar ve çok da kullanışlı bir ürün oluyor. Dolaplarınız için gerçekten de çok farklı bir tasarım ve gösterişli bir ürün olarak gardırobunuzdaki yerini alacağınıza eminim.